Ahmet, Bayram, Ceylin, Derya bir okuldan spor müsabakaları için seçilen öğrencilerdir. Bursa, İzmir, İstanbul ve Konya'ya güreş, masa tenisi, judo ve karate karşılaşmaları için gideceklerdir. Bu öğrencilerin gidecekleri şehirler ve yaptıkları sporlarla ilgili şunlar bilinmektedir. Evet arkadaşlar, bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Hemen tablomuzu yapalım. Ahmet, Bayram, Ceylin ve Derya. Evet, yukarıya şehirleri, aşağıya da branşlarını yazalım. Şimdi burada ne diyor? Konya'ya giden judocudur ama Ceylin değildir. Şimdi şuraya bir notumuzu yazalım. Konya'ya judocu gidiyor. Fakat bu Ceylin değil. O halde Ahmet olabilir, Bayram olabilir ve Derya olabilir. Devam edelim. Derya karateci değildir ve İzmir'e gitmiştir. O halde Derya'nın şehri belli. İzmir'e gitmiş ve karateci değil. Bakalım. Güreşçi Ahmet Bursa'ya gitmemiştir. Ahmet neymiş? Güreşçiymiş. Ve Bursa'ya gitmemiş. Şimdi baktığımızda Konya'ya judocu gittiğine göre, Ahmet de güreşçi olduğuna göre, judocu Konya'ya gittiğine göre o zaman Derya da olmayacak. O halde Bayram Konya'ya gitmiştir ve judocudur. O halde Ahmet güreşçiydi. Ve bakın burada ne diyordu, bir daha bakalım. Güreşçi Ahmet Bursa'ya gitmemiştir. Bursa'ya gitmediğine göre Ahmet, o halde Ceylin Bursa'ya gitmiştir. Ahmet o halde İstanbul'a gitmiştir. Ceylin de Derya karateci olmadığına göre Ceylin karatecidir. Derya da masa tenisi oynamaktadır. O halde bunları yaptığımıza göre yorumlarımızı okuyalım. Ahmet Konya'ya gitmiştir. Hayır, Ahmet İstanbul'a gitmiştir. Yanlış. Derya'nın yaptığı spor masa tenisidir. Evet, Derya'nın yaptığı spor masa tenisidir. Bayram karatecidir. Bakın Bayram judocu, karateci değil, yanlış. İstanbul'da karate müsabakası yapılacaktır. Hayır, İstanbul'da güreş müsabakası yapılacaktır. Yanlış. O halde doğru yanıt B seçeneğidir.